Ya.
Sürpriz!
Melih biz...
Sakın tek kelime etme.
Melih bak biz...
Sakın tek kelime etmeyin. Sakın.
Deniz?
Mert?
Mert gelsene abi.
Yok. Size afiyet olsun.
Ne istedin lan benden? Ha? Ne istedin benden?
Melih canım yanıyor.
Niye yaptın bunu kızım? Söyle, niye yaptın bunu?
Melih, Melih dur.
Karışma lan, ağzını burnunu kırarım. Bana bak. Sizi öldürmedim. Dua edin. Ama eğer döndüğümde hala defolup gitmediyseniz yemin ediyorum gebertirim sizi. Gebertirim. Anladınız mı? Gebertirim.
Evet buyurun.
Ben vergi dairesinden geliyorum.
Vergi dairesinden.
Evet, vergi dairesinden.
Bakın bunları daha sonra konuşsak. İsterseniz ofisime gelin ha.
Ben sizi vergi konusunda bilinçlendirmek için buradayım.
Ne oldu canım benim? Kim geldi?
Buyurun broşürler. Vergilerimizi zamanında ödememiz çocuklarımızın ve torunlarımızın geleceği içindir. Lütfen broşürlerimizi inceleyin. İyi günler.
Tabii inceleriz, iyi günler. Neyin var canım benim? Bembeyaz oldun.
Yok yok, biraz tansiyonum düştü galiba.
Gel gel, geç şöyle otur, gel.
Evet anladım memur bey, sağ olun. Tabii tabii tabii. Tabii biz haber bekliyoruz. Sağ olun, sağ olun. Allah Allah, nasıl oluyor böyle bir şey anlamadım ya.
Ne oldu?
Polise göre o. Araba ne yapıyor orada?
Bahri ne oldu söylesene.
Karakoldan aradılar. Pelin'in telefonunu terk edilmiş bir arabada bulmuşlar. Arabada da hiç kimse yokmuş.
Aa, ne diyorsun sen? Pelin nerede peki?
Pelin'in nerede olduğunu bilmiyorlar. Arabayı da ücra bir yerde terk edilmiş bulmuşlar.
Ya başına bir şey geldiyse? Çok korkuyorum. Bahri nerede bu çocuk? Ne yapacağız?
Merak etme İkbal. Polisler aramaya başladık diyor. Haber verecekler. Oturup bekleyelim.
Yok yok, bu böyle olmaz. Kalk gidelim, kalk. Karakola falan gidelim. Nereye gideceksek gidelim, gel.
İkbal bir dakika.
Allah'ım ya, ne olur iyileşsin bir an önce. Yoksa yine işler sarpa saracak.
Ahmet'im, Ahmet'im nasıl, nerede o? Bir göstersinler bana.
İyileşecek Şükran teyzeciğim. Sakin olun.
Yavrum nasıl oldu böyle birdenbire?
Aslında anne pek birdenbire değil ama.
Peki ne olmuş, ne diyorlar, nesi varmış?
Kalp krizi geçirdi.
Vay evimin direği.
Ay, Şükran teyzeciğim gel.
Ay böyle bırakma kendini.
Evet bak Şükran teyze, Ahmet amca seni böyle görse daha çok üzülür.
Hangi odada kalıyor? Ha? Ne diyorlar peki? Doktor yok muydu yanında? Şimdi nasılmış?
Şükran teyzeciğim yoğun bakıma aldılar. Burada bekleyecekmişiz.
İyileşecek ama değil mi?
İnşallah iyileşecek tabii.
İyileşecek, iyileşecek. Mutlaka iyileşecek. Tabii. Baban nerede?
Aşağıya indi. Giriş işlemlerini yaptırıyor.
Allah'ım. Allah'ım sen onu bize bağışla.
Durumu nasıl? Çok kritik.
Deniz. Deniz sana diyorum.
Pardon, bir anda aldım Zafer.
Aklım Mert'te kaldı tabii haliyle. Bizi öyle görünce yanlış yorumladı galiba. Birlikte olduğumuzu falan sandı. Peşinden git istersen.
Yok, sana ayıp olur.
Olur mu canım, saçmalama, koş hadi.
Melih'e yakalanmamız çok fena oldu.
Ne yapalım Berk? Olan oldu işte. Oturup ağlayalım mı?
Adam bizi öldürse yeriydi.
Aman yok artık. Ben ona ömrümün sonuna kadar seni seveceğim diye bir söz vermedim ki.
Öyle de yine de hiç hoş olmadı.
Aman neyse. En azından bir de durumu açıklamakla uğraşmış olmayacağım. Öğrenmiş oldu işte.
Ben senin kadar soğukkanlı olamıyorum maalesef.
Şimdi bir de kalacak yer bulmam lazım.
Ha bak benim bir akrabam var, ben onda kalırım. Ama seni yanıma almam zaman alabilir. İstiyorsan gel seni bir otele yerleştirelim ha.
Oldu canım. Para basmıyoruz biz burada. Otel falan olmaz. Hah, ben Mert'te kalayım en iyisi. Hani kalmıştım ya evlerinde. Hem o Melih'e düşman.
Tamam, zaten çok da kalmayacaksın. 2 güne alırım ben seni yanıma.
Of tamam neyse çıkalım da buradan.
Ozan.
Kanka, tam zamanında aradın. Senin kızlar hakkındaki bilgeliğinden yararlanmam gerek.
Ozan ben...
Melih, sen iyi misin?
İyiyim Ozan. İyiyim. Kapatmam gerekiyor, ben seni sonra ararım.
Mert! Mert dursana! Mert!
Ne var Deniz? Ne oldu?
Asıl sana ne oldu?
Yok bir şey.
Ya ne demek yok bir şey? Gelmenle gitmen bir oldu. Ne olduğunu söyler misin bana? Mert sana diyorum.
Daha fazla konuşmak istemiyorum. Ben göreceğimi gördüm.
Ya ne demek bu şimdi?
Demek şanslı kişi Zafer'miş ha?
Hayır, yanlış anladın. Zafer benim sadece arkadaşım.
Alo Hande.
Mert, sana ihtiyacım var.
Ne oldu Hande? İyi misin?
Lütfen hemen buluşalım. Lütfen.
Tamam. Sen hemen okula gel, ben de geliyorum. Benim şimdi gitmem lazım. Sen de böylece yalan söyleme zahmetinden kurtulmuş oldun.
Keşke sen de gitseydin.
İnanmıyor musun babanın fenalaştığına? Yani benim de aklımdan geçmedi değil. E niye gitmedin peki? Annen.
Fuat, oğlum yetiş. Baban elden gidiyor.
Al iç şunu Celoş. Korkutma beni canım benim. Vergi memuru alt tarafı bilgilendirmek için gelmiş. Senin niye tansiyonun düştü anlamadım.
Yok canım. Ne alakası var?
Ay kapı çalmadan önce gayet iyiydin. Vallahi inme inecek diye korktum.
Abartma Berna. İyiyim ben.
Efendim?
Berna'cığım ben çıkıyorum, sen de gecikme ha.
Ah ya kusura bakmayın Meral Hanım. Benim eşim rahatsızlandı da. <laughs> Ben bugün gelemeyeceğim.
Öyle olsun Berna. İster gel, ister gelme. Ben orada olacağım.
<laughs> Tabii görüşürüz sonra. Hoşça kalın.
Esra'cığım. İyiyim sen. Baksana ne diyeceğim. Buraya gel, sonra da yemeğe gideriz. Tamam, bekliyorum.
Ağlama artık. Bak Fuat da gelecek. Hiçbir şey demedi. Ay, bu gelecek, merak etme sen. Babasına çok düşkündür. Böyle zamanlarda inat edecek değil ya. Hep o kötü kadın yüzünden oldu bütün bunlar. Kör olasıca. Oğlumun elimden aldığı yetmedi. Şimdi de bak kocamı Kaybediyorum.
Allah korusun, o ne biçim laf öyle? Kimseyi kaybettiğin falan yok. Bak Ahmet abi iyileşecek, Fuat gelecek. Ahan da Sabiha dediydi dersin.
Ay Banu, ne dedi kızım doktorlar?
Yani aslında pek bir şey diyemiyorlar.
Ne demek bir şey diyemiyorlar? Kızım sen onlara de ki ben doktorum de. Ben de gireceğim sizin yanınıza de. Babanı bir gör. Hadi kızım sen bir git gözünle gör de gel babanı.
Şükran teyzeciğim beni içeri almazlar ki.
Niye hiçbir şey söylemiyorlar?
Ya Şükran teyzeciğim şimdi Ahmet amcanın durumu biraz
kötü.
Yine başladık.
Banu!
Kızım!
Şükran teyzeciğim gel birazcık otursan. Ahmet amca için hadi dua edelim.
Bari ne oldu? Hani karakoldan arayacaktın, meraktan öldüm.
Karakola gittik ama bir sonuç alamadık.
Hay Allah.
Eve gidin, bizi orada bekleyin dediler.
Allah'ım sen bize sabır ver.
Nerede bu kız? Pazar günkü sınav yüzünden bunalıma girip kendine bir şey yapmış olmasın?
Ya niye en kötüsünü aklına getiriyorsun İkbal? Biraz soğukkanlı olalım, sakin olalım.
Nasıl sakin olabilirim söyler misin? Kızımız ortada yok.
İkbal'cim tamam. Tamam. Ben bir çocuklara telefon edeyim bakayım. Bunlarda bir fazladan bilgi var mı?
Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Sedef, sen dur.
Doğru. Neyinim ki ben senin? Sevdiğimin zor gününde yanında olamayacaksam neciyim?
Zafer.
Ne oldu, konuşabildin mi Mert'le?
Hayır, konuşamadım. Hoş, konuşsam da fikrini değiştirecek gibi değildi.
Anladım.
Seni de burada bırakmaya içim el vermedi, geri döndüm.
Peki şimdi nasılsın?
Bilemiyorum Zafer. Aslında Mert'i hala seviyorum. Ama sanırım ondan uzak durmam en doğrusu.
Öyle diyorsan.
İşte bu yüzden Mert'e başkasını seviyorum dedim. Yani bizi birlikte görünce sevgili sanması tesadüf değil.
Anlıyorum. O kişinin de ben olduğumu düşündü.
Aynen öyle.
Bir şey mi oldu?
Komik. Pelin de aynı şeyi düşünüyor. Yani bizim birlikte olduğumuzu.
Efendim hocam. Hayır, Pelin'i görmedim. Ne? Arayacağım.
Ne olmuş Deniz, anlatsana.
Ya polis Bahri Hoca aramış. Pelin'in telefonunu uzak bir yerde terk edilmiş bir arabanın içinde bulmuşlar.
Ne yapmaya çalışıyor bu kız ya?
Bilmiyorum Zafer ama Bahri Hoca'nın sesi çok kötüydü. Gerçekten nereye gider ki bu kız?
Ben galiba biliyorum.
Öyle mi? Neresi peki?
Yürü gidelim, ben sana yolda anlatırım.
Allah'ım. Oh, ucuz kurtuldum. Öldürecek misin kendini Melih? Kendine gel. O aptal karı için ölmeye değmez. Değmez.
Öyle olsun Berna. Gel.
Biri beni yemeğe götürecekmiş.
Bu ne hız. Keşke bütün kadınlar senin gibi dakik olsa.
İş konusunda dakik olmaya özen gösteririm canım. Kim ekti bakalım seni?
<laughs> İlahi Esra.
Dur tahmin edeyim. Berna olmasın?
Yok canım, onu da nereden çıkardın şimdi?
Geçen gün bizi burada birlikte gördüğünde kadının yüzü nasıl oldu? Hem ablanlardayken tanıştığımızı ağzımdan kaçıracağım diye ikiniz de çok tedirgin oldunuz. Bu kadarını görmek yeterli herhalde.
İş konusunda dakik olmaya gösterdiğin özeni fazla soru sormamayı da göstersen iyi edersin Esra'cığım.
Öyle olsun.
Ama bu kadını neden bu kadar çok kıskandırmak istediğini çok merak ettim doğrusu.
Esra, benim karnım zil çalıyor. Hadi gidelim.
Hayatım, Meral Hanım'a gidemediğin için canını sıkıyorsan iyiyim ben, merak etme. Gidebilirsin yani.
<laughs> Kadına söz de vermiştim ama bu sefer de aklım sende kalacak Celoş.
Yok yok, ben gerçekten iyiyim, merak etme sen. Hadi sen git. Kadına da ayıp olmasın.
Emin misin?
Eminim hayatım.
Tamam. O zaman ben bir makyajımı tazeleyeyim, hemen gideyim.
Ya gerçekten bu vergi memurları benim için gelmiş olsalardı.
Yok yok. Sürpriz olsun.
Babam nasıl?
Ölüyor. Senin yüzünden ölüyor.
Nasıl? O kadar kötü mü gerçekten?
Fuat, Ahmet amcanın durumu biraz kritik.
Allah kahretsin!